Merhaba çocuklar. <clears throat> Bugün ikinci hafta telafi çalışmalarından Türkçe dersimizi yapacağız. Dere Kenarı adlı bir okuma metnimiz var. O okuma metnini okuduktan sonra soruları cevaplayacağız. <clears throat> Geçen yaz tatili köyde geçirmiştik. Babam bizi pikniğe götüreceğini söyledi. Sabah erkenden arabaya binip yola çıktık. Kısa bir süre sonra piknik yapacağımız yere geldik. Piknik yeri ormanın ortasında tertemiz akan bir derenin kenarıydı. O kadar güzel bir yerdi ki herkesin görmesini isterdim. Neden dedelerimiz köyü buraya kurmamış diye mırıldandım. Ablam tabii ki dere yataklarına yerleşim yeri kurulmasının tehlikeli olduğundan, yani sel tehlikesi yüzünden. Babam haklısın kızım, burası eskiden böyle değildi. İlkbaharda eriyen karlar ve yağmurlar yüzünden dere taşardı. Defalarca sel oldu. Köyümüzdeki evler, hayvanlar ve tarlalar zarar gördü. Daha sonra yetkililer gelip incelemeler yaptı. Sellerin zararları azaltmak için dere yatağını temizleyip genişlettiler. Çevresini ağaçlandırdı. Ağaç kökleri suyun bir bölümünü tutarak selin etkisin, etkilerini azalttı. Böylece selin köyümüze verdiği zararlar önlendi. Babamın anlattıklarından sonra iyi ki dedelerimiz köyü buraya kurmuş, kurmamışlar diye mırıldandım. Herkesin yüzünde bir gülümseme belirli, belirdi. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayalım. Çocuklar birinci etkinliğimizde soruları metne göre cevaplayacağız. Soru bir. Çocuk neden piknik yerini herkesin görmesini istiyor? Şurada hemen yazıyordu çocuklar. Şurada o kadar güzel bir yerdir ki diyor. Yani çok güzel bir yer olduğu için herkesin görmesini istemiş. İkinci İkinci sorumuz çocuğun sorusuna ilk kim cevap vermiş? Burada çocuk bir soru soruyor. İlk ablası cevap veriyor. Üçüncü soru selin zararını önlemek için yetkililer ne yapmışlar? Çocuklar şurada hemen yazıyor. Selin zararı azaltmak için dere yatağını temizleyip genişlettiler. Çevresini ağaçlandırdılar diyor. Ve metnimizin konusu ne? Burada selin zararlarından bahsettiği için sel bir nedir? Doğal afettir. Yani doğal afetler. Çocuklar ikinci etkinliğimizde anlamlı ve kurallı cümleler oluşturacağız. Melek bize geldi. Köpek adımı görünce havlamaya başladı. Sonuna tabii nokta koymayı unutmuyoruz. Susuz kalan çiçeklerin yaprakları soldu. Yağmur yağdığı için yanına şemsiyesini aldı. Bu yemekten sonra bulaşıkları yıkadı. Eğer bu şekilde kalsaydı bunlar cümle olmazdı. Ama bunları tamamladık. Şu an bunlar anlamlı ve kurallı cümleler oldu. Gelelim üçüncü etkinliğimize. Üçüncü etkinliğimize çocuklar aşağıdaki kelimelerle anlamlı ve kurallı cümleler yazalım. Buradan Karışık halde verilen kelimelerden cümle oluşturacağız. Burada dikkat edeceğimiz şey iş oluş hareket bildiren kelimelerin sonda olması ve bunu yapan kişinin başta olması. Neymiş? Musluğu tamir usta etti. Buradan ettiği sona alıyoruz. Kim etti? Usta. Usta neyi tamir etti? Musluğu. Usta musluğu tamir etti. Ustanın U'su büyük ve sonuna so, e, nokta koymayı unutmuyoruz. Aldı telefon yeni kendine babam. Ne almış? Telefon almış. Kim almış? Babası. O zaman ne diyoruz? Babam kendine yeni telefon aldı. Babamın B'si büyük ve sonuna nokta koymayı unutmuyoruz. Gelelim buraya. Dere yapılmamalıdır yataklarına ev. Zaten bu okuma metnimizde de vardı. Dere yataklarına ev yapılmamalıdır. Yapılmamalıdırın sonda olduğunu unutmayalım ve sonuna nokta koyuyoruz. Derenin D'si de büyük çünkü cümleler büyük harfle başlar. Çöpleri birlikte sahildeki topladık hep. Burada çocuklar sahildeki çöpleri birlikte topladık. Burada topladık mutlaka sonda olacak. Sahildeki çöpleri bir, hep birlikte topladık diyoruz. Ve sonuna nokta koymayı unutmuyoruz. Penceresinden odamın baktım gökyüzüne. Odamın penceresinden gökyüzüne baktım ve sonuna ne koyuyoruz yine? Nokta. Odamın O'su büyük. Araba kediye fren için çarpmamak yaptım. Ne diyebiliriz burada? Araba kediye çarpmamak için fren yaptı. Ve sonuna ne koyuyoruz? Yine nokta koyuyoruz. Evet çocuklar, dördüncü etkinliğimizde özel isimlerin yanlış yazılması var. Bunları ne yapıyoruz? Doğrusunu yazıyoruz. Çocuklar, özel isimler nelerdi? İl isimleri, ilçe isimleri, dağ isimleri, ülke isimleri, insan isimleri, hatta hayvanlara verilen isimler, kitap isimleri, bunlar özel isimlerdi. Bunların ilk harfi büyük yazılır ve o isimlerden sonra gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Burada ilk örneğimize bakalım. İzmir'de. İzmir'in i'sini küçük yazmışlar. Biz büyütüyoruz ve İzmir kesme işareti de koyuyoruz. Ankara'dadır. Ankara'nın A'sı büyük. Ankara kesme işaretidir. Çünkü Ankara bir il ismi. Türkiye'nin, Türkiye çocuklar bir ülke ismi. Yaşadığımız ülke. T harfini büyük yazıyoruz. Türkiye kesme işaretinin. Tuğçe'nin çocuklar. Tuğçe bir e, insan ismi, kız ismi. T harfi büyük yazılır. Tuğçe kesme işaretinin. Uludağ çocuklar bir dağ ismi. Uludağ'ın U'su büyük yazılır. Uludağ kesme işareti dağ. Minnoş'u bir kediye verilen bir isimdir. Hayvanlara verilen isimler de büyük harfle yazılır. Yani M harfi büyük. Minnoş kesme işareti U.
Gelelim beşinci etkinliğimize. Beşinci etkinliğimizde aşağıda cümlelerde parantez içine görsel verilen noktalama işaretine uygun olanı koyalım diyor. Çocuklar burada nokta, soru işareti, ünlem işareti, virgül, kesme, işareti, kesme işareti ve virgül bulunuyor. Bunlardan uygun olanları kuracağız. Birinci cümlemize bakalım. Babam bizi pikniğe götüreceğini söyledi. Burada cümlemiz bittiği için sonuna nokta koyuyoruz. Sinemaya saat kaçta gideceksiniz? Bakın burada kaçta diyor. Saat kaçta? Burada bir soru var. Soru anlamı olduğu için sonuna soru işareti koyuyoruz. Köyden reçel, turşu ve salça gönderdiler. Şimdi burada reçel ile turşuyu arasına mutlaka virgül konulması gerekiyor. Anlamca bir bu şekilde olan kelimeler arasına virgül konuyor ve cümlemiz bittiği için sonuna noktayı koyuyoruz. İstanbul bir il ismi, il isimleri büyük harfle yazılır ve ona gelen ekler kesme işareti ayrılır. İstanbul kesme işareti da sel felaketi yaşanmış nokta. Cümlemiz bittiği için nokta. Akşamki gösteri bir harikaydı. Burada çocuklar buraya aslında ünlem işareti koyuyoruz. Çünkü bir harikaydı. Bir beğenme söz konusu. Bir beğenme söz konusu olduğu için buraya ünlem işareti koyuyoruz. Buket bu yıl üç sınıfa başlayacak. Burada inci anlamını katmamız gerekiyor. Yani üçüncü, yani buraya nokta koyuyoruz. Üçüncü sınıfa başlayacak. Cümlemiz bittiği için nokta. Manavdan elma, erik, üzüm ve muz aldım. Burada çocuklar meyveleri sıralamış. Meyveleri eş e, kelimeler arasında ne koyuyorduk? Virgül koyuyorduk. Ve sonuna da cümlemiz bittiği için nokta koyuyoruz. Neden sen de bizimle gelmiyorsun? Burada soru soruyor. Neden? O yüzden soru anlamı olduğu için sonuna soru işareti koyuyoruz. Saat üç. Çocuklar saat yazınca da saatlere gelen ekler kesme işareti ayrı. Saat üç kesme işareti T. Burada isim var. İsimden sonra gelen ekler yine kesme işareti ayrı. Ahmet'in kursu başlıyor. Cümlemiz bittiği için noktamızı koyuyoruz. Evet, geldik altıncı etkinliğimize. Aşağıdaki fıkrada parantez içine uygun olan noktalama işaretlerini koyalım. Her bir noktalama işaretinden kaç tane kullandığımızı yazalım. Evet, fıkramız heybe. Nasrettin Hoca misafir olduğu bir köyde yeni hey, burada heybesini yazıyor. Bunu sığmadığı için kısa çizgimizi kullanıyoruz. Heybesini kaybeder. Cümlemiz bittiği için nokta. Sinirden bağırıp çağırmaya başlar. Burada sin, çok sinirli olduğu için sonuna ünlem işareti koyuyoruz. Ve burada bir konuşma çizgisi, yani uzun çizgi koyuyoruz. Çünkü Nasrettin Hoca konuşmaya başlıyor. Eğer heybemi bulamazsanız ben size ne yapacağım? Burada sığmadığı için kısa çizgi mığımı biliyorum der nokta. Köylüler hep birlikte hoca, hoca bir özel isim olduğu için gelen ekler kesme işaretlerde hocanın heybesini ararlar nokta. Sonunda heybe bulunur. Cümlemiz bittiği için nokta. Koşarak hoca, hoca özel isim, özel isme gelen ekler kesme işareti ayrı, hocanın yanına giderler nokta.
Burada konuşma olduğu için uzun çizgi, yani konuşma çizgisi. Hoca kişilerden sonra mutlaka virgül konur. Hoca virgül çok merak ettik nokta. Eğer heyben bulunma sığmadığı için kısa çizgi, saydı ne yapacaktın diye sorarlar cümlemiz bittiği için nokta. Nasrettin Hoca gülerek cevap verir. Uzun çizgi yani konuşma çizgisi. Ne mi yapacaktım? Cümlem evet bir soru anlamı var. Soru işareti. Tabii ki yeni bir heybe ala sığmadığı için kısa çizgi, caktım. Cümlemiz bittiği için nokta. Burada çocuklar noktaları saydığımızda yedi tane nokta, virgülden bir, ünlem işaretinden bir, soru işaretinden bir, kısa çizgiden dört, kesme işaretinden iki ve konuşma çizgisinden üç adet kullanmış. Şimdi yedinci etkinliğimize geldik. Aşağıda karışık olarak verilen kelimeler ile soru eki mu ve m eklerini kullanarak soru cümleleri yazalım. Çocuklar uygun olan m, mi, mu, mü, mısın, misin, musun, müsün, bunlardan uygun olanları yazacağız. Çünkü soru ekleri bunlardır ve bunları yazarken mutlaka ayrı yazıyoruz ve cümlenin sonuna soru işareti koyuyoruz. Kalem aldın yeni. Burada karışık halde verilen cümlemiz var. Ye, kalemi yeni kalem aldın mı? Burada mı'yı ayrı yazdık ve sonuna soru işareti koyduk. Oldun aşı. Bunu nasıl yapabiliriz? Aşı oldun mu? Mu'yu ayrı yazıyoruz ve soru işareti koyuyoruz. Akşam gelir bize. Akşam bize gelir misin? Misini ayrı yazıyoruz ve soruna soru işareti koyuyoruz. Filmi o izledin. O filmi izledin mi? Mi'yi ayrı yazıyoruz ve soru işareti koyuyoruz. Okumayı kitap seviyor. Kitap okumayı seviyor musun? Sonuna soru işareti koyuyoruz. Kedi içti sütü. Kedi sütü içti mi? Mi'yi ayrı yazıyoruz ve sonuna soru işareti koyuyoruz. Çocuklar, Türkçe dersimiz bu kadar. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşürüz.